Kışın her şey çok daha basit ve sadeydi. Evet, böyle bir Stardew'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. on ikinci gündeyiz. Yarın yumurta şöleni var. Ona mutlaka katılacağız. Ayrıca bugün şu çiftliğimizin solunda kalan boş alana dekorasyon yapacağız. Orayı ne yapalım diye sormuştum size. Bir arkadaşımız millet bahçesi yapalım dedi. E, o yorumu sabitledim. Evet, bugün orayı böyle bahçe yapacağız. Güzel bir alana dönüştürmeye çalışacağız. Ayrıca balçıkça kümesini ben geçen bölüm yanlış yaptığım için bir arkadaşımız doğrusunu atmış. Ona bakarak onu düzelteceğim. Sen de yanıma mı oturdun? Aferin kedicik. Sonra seradaki tatlı taş meyvelerimiz olgunlaşacak bugün. Onlardan birini de alıp gizli ormandaki heykele götüreceğim. Sonra kavanoz yapacağız falan. Çok işimiz var bugün. Falcıya bakarak güne başlayalım. Ruhlar bugün ne iyi ne de kötü. Tamam, zaten çok önemli değil. Hava durumu nasılmış yarın? Güneşlidir. Evet, güneşli. Haley, sen ne yapıyorsun? Sen devam et ve güne başla hayatım. Makyajımı yapıyorum. Peki, hadi görüşürüz o zaman. Ha bu arada videodan keyif alıyorsan beğenmeyi unutma, olur mu? Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor. Teşekkür ederim. Hemen mektuba da bakalım. Sevgili Ron, yarın kasaba meydanında yumurta şöleni. Evet, bunu biliyoruz zaten. Şimdi öncelikle paratonerlerin yerini değiştireceğim. Bir de şuradan kaynak alayım. Taş ve odun. Tamam, bunlar yeterli olur. Bakın ayrıca burada da görüyorsunuz. Toplayalım şöyle. Yavru lav yılan balığı. Bunları da kavanozlara koyarak işte olgunlaştıracağız. Daha iyi fiyatlara satacağız. Şimdi bunu nasıl ortalayabiliriz? Şuradan ve şuradan girsek galiba tam ortalamış oluyoruz. Evet. Bunları da bir hepsini kırıyorum şimdilik. Yerlerini değiştireceğim. Mutlaka başka yerlere koymam lazım bugün içinde. Hatta hemen koymam lazım çünkü zaman geçiyor. Mesela şuraya bir tane koy. Karışık karışık koyacağım şu anda bunları. Hepsini bir alanda toplamak istemiyorum. Elimizdekileri bitirdik. Bunlar burada kalsın. Maksat şuradaki bölgeyi boşaltmak. Bakın mesela buna yıldırım düştü bile. Şimdi biz buraya giriş yapalım. Kaldırım taşımız var mıydı sandıkta? Yengeçli kekimizi de bir yiyelim de hız bonusu alalım. Evet, elli altı tane kaldırım kaplama varmış. Bunları da değerlendiririz. Şimdi şöyle başlayalım. Şu şekilde bir merkezi olsun. Tamam. Şöyle kare şeklinde. Bir de bunların dış kısmını kaplamayı düşünüyorum. Tamam. Bir de bunu aşağı indirelim. Buralardan da birleştirelim derken yolumuz bitti. Bunu da altmış yaptım ya. Gerek var mı altmışa? Bence yok. Tamam, burayı bu şekilde yaptık. Şimdi bir de ben şey düşünüyorum. Bunların dış kısımlarını da şununla kaplayalım. Çünkü bu yakışır diye düşünüyorum. Onun dışında ne yapılabilir başka? Ya bu gitmez herhalde. Bu zaten renkleri yakın.
Bunu hiç sevmiyorum. Bunu zaten kullandık. E bu da biraz dağınık duruyor. Ben düzenli dursun istiyorum. O yüzden şundan yapacağım ben. elli tane yapayım bakalım. Şu şekilde dış kısmı kaplamayı düşündüm. Fena da durmayacaktır. Mesela bu şekilde. Sizce nasıl görünüyor? Yani bence fena durmadı. Duruma göre değiştirebiliriz. Biraz daha yapalım bundan. Hatta bayağı yapalım çünkü lazım olacak. Şurayı da tamamla. Güzel. Bir tek şu kısım ve soldakinin dış katmanı kaldı. Bir yandan pillerimiz de oluşuyordur şu an, yıldırım düşüyor çünkü. Buraya yeter mi bu? Yetmeyecek muhtemelen. Tamam, bu şekilde yaptım. Böyle birkaç tane küçük alan oluşturduk. Hatta şunları da birleştirebiliriz. Bir deneyelim mi? Bakalım nasıl duracak. Mesela şu şekilde bağlasak. Saçma durdu değil mi? Evet, bence de. Tamam, bu şekilde iyidir. Buraya kapısını da koyalım. Şuradan beş tane kapı yaptım yanlışlıkla shift'e tıkladığım için. Aferin bana. Tamamdır, burayı hallettik. Sanki bu ortalı gibi durmuyor. Ee, bunun sebebi de tabii ki şuradaki çıkıntı. Yani doğal oluşum, buna yapabileceğim bir şey yok. Çitlerden oranladım ben. Bu şekilde iyi gibi. Buralara böyle çitler koyarız, ağaç falan dikeriz. Güzel bir şeyler düşünüyorum buralara ışıklandırma falan. Genel taslağımız bu şekilde, buna devam edeceğiz. Şimdi hemen şuradan aşağıdan gideyim ve balçıkça kümesini halledelim bakalım. Evet, bu balçıkça niye dışarıda abi? Bir de üstüne bu balçıkça ile uğraşacağım bir yandan. Muhteşem. Ben bunu öldürsem bir şey olur mu? Çünkü uğraşmak istemiyorum. Bana saldırıp duruyor. Yani dövmek de istemiyorum, kıyamıyorum. Şöyle demir çit yapalım ya. Hepsini demir yaptım. Bunları da belki bahçemizde daha sonra kullanırız. Ee, bir dakika çocuğum, dalma. Bir tane üstüne yerleştireceğiz. Buradan bir boşluk şuraya, bir de şu, ya bir çekil çekil. Şöyle. Buralara kapı koyuyoruz. Bak boşuna yapmadık kapıları, demek ki iyi oldu. Şimdi buradan iki birim yukarı gitmem lazım. Nerede çitler? Bunu da şuradan birleştireceğim. Olacak sanırım. Tamam, güzel. Çocuğum beni sal şimdi. Hadi aferin. Bir de bunu kaplamamız lazım değil mi? Evet, bir de yeri kaplamamız gerekiyormuş. Onu halledelim. Neyle kaplayabiliriz? Acaba şeyle mi kaplasak ya? Hani bunlar daha sıradan şeyler ya, böyle biraz daha şekil bir şeyle kaplayalım. Kristal kaplama şeyi vardı. Burada da öyle kaplamışlar. O şekilde kaplayabiliriz biz de. Krobus'tan onun tarifine bakarız. Orayı da o şekilde kaplarız ama şimdilik bu şekilde oldu gibi sanki. Bunun giriş yerini de şöyle değiştireyim. Acaba bir de buraya mesela kapı mı kalsın yoksa açık bırakıp böyle birleştirelim mi yolla? Onu da bir yazarsınız bakalım. Hızlıca seraya bakayım. Bakın görüyorsunuz burada e, neredeyse bütün ürünlerimiz olmuş ama en önemlisi tatlı taş meyveleri tabii ki bizim için. Tatlı taş meyvelerimiz olmuş. Bir tanesini ben yine tohum üreticiye koyuyorum. Bu sırada da kızılcıklarımı toplayayım. Şunları da toplayalım. Buğdaylarımız da olmuş.
Aa, eski meyve de olmuş ama yer yok sanırım, evet. Güzel, tohumumuzu alalım. Ne geldi? İki tane. Hmm. Bir tane daha koyayım şöyle. Şimdi kaç geldi? İki tane daha geldi. Tamam, dört tane var. Eski meyvemizi de koyalım. Bunların gübrelerini değiştireyim diyorum ya. Şöyle hızlandırıcılı bir gübre koyarız. Daha seri yetişsinler. Şunları da topla. İki tane de eski tohum geldi. Eski tohumları şu aşağı doğru ekmeye devam ederim ya da şu yana doğru. Ama önce dediğim gibi gübre işini halletmek istiyorum. O yüzden tohumlarımı buraya bırakacağım. Gübreyi halledince tekrar ekeriz. Buralar ne alemde? Bakalım bunlar devam ediyorlar olmaya, güzel. Mayonezlerimizi falan toplayalım. Yarınki yumurta festivalinde bakalım kazanabilecek miyiz? Geçen sene kazanmıştık. İkinci yıl kazanınca ne hediye veriliyor onu hatırlamıyorum. Bugün domuzlarımız tabii dışarı çıkamadı. Bu yüzden mantar da toplayamadılar. Sadece süt var. Şuradan bir de fasulyelerimizi alalım. Demirleri de harcadığımız için yenilerini pişirmem lazım. Kömürümüz de azmış ya bizim. Nasıl kavanoz yapacağız acaba? Yünleri de bir koyalım. Uyuyalım. Bugün yine on bir bin kazanmışız, güzel. Günaydın günaydın. Şunları topla. Yer var mı? Yer yok. Muhteşem. Peki bugün ne giyelim? Bakayım bakayım. Festivallik bir şeyler böyle. Bahar da geldi. Ne var böyle canlı canlı bir şeyler giyebileceğimiz? Şu var. Çizgili limon yeşili tişört. Tamam, bunu giyeyim. Bir de yeşil ayakkabımı giyeyim. Üzerine bir de hasır şapkamı takayım çünkü geçen senenin şampiyonu olduğum anlaşılsın. Hadi bakalım, bugün de böyle bir kombinle takılıyoruz. Falcı, şansım nasıl? Bugün ruhların keyfi yerinde. O zaman yarışmayı kazanırım ya. Günaydın Haley, ne yapıyorsun yukarıda bakayım? Keçi peyniri de. Sadece peynir desem olmaz mı? Bak karga yine bir şeyimizi yedi, kesin gidiyor. Evet, her yerde paratoner var gördüğünüz gibi. Çünkü birazcık dengesiz koyduk. Şimdi onların hepsini toplayalım şu şekilde. Bunları daha düzgün yerleştireceğim ama yakında fırtına olmadığı için şimdilik sadece topluyorum. Ve hepsi de pil üretmemiş gördüğünüz gibi. Bu arada karnabaharlarımız olmuş bizim. Onları da gelmişken bir toplayalım. Buralara çilek ekebiliriz. Hatta şunlar da olsa çok iyi olurdu. Öyle ekerdik. Ama onlar da yarın olacak herhalde. O yüzden yarın ekeriz. Ben şimdiden şurayı da hazırlayayım madem. Çilek ekmek için elimizde bulunsun. Ama döndüğümüz gibi ekmeyeceğim. Çünkü şuralara da çilek ekmeyi planlıyorum. O yüzden sadece bir gübre işini hallederiz, o kadar. Bizim başka iridium fıskiyemiz var mı? Sanırım yok. Pilin birini harcıyorum buna artık mecbur. Şöyle yerleştirelim. Güzel. Yengeçli kekimi de yiyeyim. Başka nerelere koymuştuk? Şuralarda vardı. Bunları alalım. Bu arada şölen de başladı gördüğünüz gibi. Tamam, gitmeye hazırız. Hadi bakalım. Pem teyze şölende bile otobüsün başına gidiyor. Helal olsun. Selam. Bakalım neler satıyor Pierre? Özellikle dekoratif olarak bir şeyler bakıyorum ama çok da bir şey yokmuş. Ama flamingo alırım şimdi. Niye diyeceksiniz? Çünkü millet bahçesi. Bakarsınız güzel durur. Çilek tohumu.
Abi biz bayağı çilek tohumu alacağız. Bir kere minimum altmış almamız lazım. Bunun üzerine de kaç tane alsak? Ya ben bir yüz tane alayım mı? Aslında yüz az bile belki. O yüzden ben bir yüz yirmi alayım. Tamam, yeterli. Çok da abartmayalım.
A few moments later.
Ben biraz daha çilek alayım ya. Dayanamadım. altmış tane daha aldım. Hadi yirmi daha al. iki yüze tamamlayalım. Aslında iki yüz bin biriktirip direkt şey alsak, şu eşya kataloğu var ya, mobilya kataloğu. Onu alsak tüm eşyalara erişimimiz oluyor. Ama iki yüz binimiz yok şu anda. Bu arada yakında olacak gibi. Yumurtaların bir kısmını daha bu sabah topladık. Baksana hala sıcacıklar. Birazdan dahil olup bir şeyler yiyeceğim. Şuracıkta duran nefis turtaya göz koydum. Clint sen ne diyorsun? Olamaz. Bu sene herkes salata yapmış. Niye bak et var orada kocaman. Gaz. Şş, kimseye söyleme ama bu sene farklı bir şey denedim. Vanilyayı ördek yumurtasından yaptım. E, dene bakalım. Pem sen otobüse gidiyordun en son. Evlat, bana yumurta vereceksen yanında acılı sos da sunmayı sakın unutma. Kara kışın ardından dışarı çıkabilmek harika. Sence de öyle değil mi? Evet, güzel. Belki sıkıcı geçecek ama şölen sayesinde komşularımızla iletişimimizi güçlendirebileceğiz. Doğru, mantıklı. Yağmur yağdığında bu sular kedi balığıyla dolar. Yakalaması zordur ama emeğinin karşılığını da verir. Evet, biz yağmurda kedi balığı da yakalayalım. Kent ne diyor? Doğrusu yumurtaları çok sevmiyorum. Aa, niye? Ben bunlara oturamıyor muyum? Oturamıyorum. Peki Marlon, seninle de konuşalım. Hiç balçıkça yuvasından yumurta almaya çalıştın mı? Asıl zorlu olan o işte. Hallederiz ya, sıkıntı yok. Yeni girdik balçıkça işine. Yumurta iyidir ama günde otuz tane de yenmez. Zaten otuz tane yiyebilen de ne bileyim. Dur bir de şurada poz verelim. Niye benim kafam sığmıyor buraya? Tamam, en fazla bu oluyor. Marnie ne haber? Tavuk yumurtluyor elbette ama horozları da unutmamak gerek. Sonuçta tavukları koruyor ve kavga etmelerine engel oluyorlar. Bu da tavukların ve yumurtaların daha mutlu olmasını sağlıyor. Evet. Emily sen ne yapıyorsun? Bu yıl yumurtaların bir kısmı için minik şortlar ve şapkalar hazırladım. Çok şekerler. Yumurtalara kıyafet mi yaptın? Kent böyle büyük etkinliklerde hiç yerinde duramaz. Duruyor gibi yerinde. Hmm, bu sene geçen seneye göre biraz farklı. Eksik bir şeyler var. Ne gibi ya? Neyi kastetti acaba? Yanlışlıkla bir karganın yumurtasını alma sakın. Yoksa ölünceye değin kapından ayrılmazlar. Evet, kargalar biraz sıkıntı. Ne haber çocuklar? Kocaman bir yumurtanın içinde yaşamak istiyorum. Sen ne istiyorsun? Bu sene kazanmak için elimden geleni hiç zannetmiyorum Jess. Ben kazanacağım. Vincent'in bu yıl yumurta bulmasını umuyorum. Yarıştığını hissetmek ona iyi gelecek. Bu yılki yumurta avını kazanacağını düşünüyor musun? Her zaman. Her zaman düşünüyorum. Siz ne yapıyorsunuz agalar? Ah, uyuştum. A- alerjim. Yumurtaya alerjisi var herhalde. Sence yumurta avına katılmak için fazla mı büyüğüm? Hayır. Ben de katılıyorum çünkü. Bence de eğlenmekten neden vazgeçeyim ki? Haklısın. Sebo, biliyor musun? Kışı özlüyorum. Kışın her şey çok daha basit ve sadeydi. Evet, böyle bir...
Haley, biz böyle konuşmamıştık. Ne yapıyorsun burada? Biraz yumurta yiyecektim ki sonradan bahar diyetinde olduğumu hatırladım. Günde otuz yumurta yesem kollarım ve bacaklarım nasıl kas yapar ha? Tamam kardeşim, sen ye günde otuz tane de. Ondan sonra konuşuruz. Evet, Haley'nin bu tavırları biraz canımı sıkıyor. E tabi arkadaş olabilirler ama Alex'in çok arkadaş canlısı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle çiçek dansında Haley'e bakarken manzaranın tadını çıkarıyorum falan yaptığı için kendisinden hiç hoşlanmıyorum. Merhaba Ron, sazanlı turtamı tattın mı? Ne? Bu yumurta şöleni değil mi? Sen yanlış anlamışsın galiba olayı biraz. Ha bir de George'la konuşalım. Evelyn kahvaltıda pırasalı yumurta yaptı. Bugün keyfim yerinde. Aa, bizim görevimiz var pırasalı. Çiftliğinde tavukların var mı? Evet. Ne güzel. Eminim yumurtaları da pek lezzetlidir. Evet, öyledir. Neyse, sanırım herkesle konuştuk. Hadi bakalım. Sence herkes yumurta avına hazır mıdır? Evet, başlayalım. Direkt sağa mı yönelsem yoksa sola mı yönelsem? Sıra geldi bugünkü şölenin asıl olayına. Yıllık bahar yumurtası avı zamanı geldi. Sakin olun çocuklar, tüm yumurtaları bulup özel ödülümüzü eve götürebilmeniz için o harcadığınız enerjilere ihtiyacınız olacak. Pekala, herkes hazır mı? Ee, pek hazır hissetmedim ya kendimi. Av başlasın o zaman. Tamam, rastgele gidiyorum. Ee, sağa doğru yöneldim. Çünkü şurada bir tane yumurta gördüm, onu topladım. Sonra şurada var, şu aşağıda var ama... Abi ben galiba kazanamayacağım. Neyse. Şurada var. Şurada var iki tane. Jess'ten önce ben gideyim. Şurada görüyorum. Beş tane. Kaç tane toplamam lazım? Şuradakini de gördüm. Buralarda var mıdır? Yok. Ha, şurada var. Şunu alayım hemen. yedi yaptık. Şu solda var bir tane. Ona gidiyorum. Aa, Ebi gitti. Neyse, ben alabiliyorum yine de. Sence yumurta bana... Hayır. Dur dur dur. Konuşmayalım. Neyse, sekiz tane topladık, yeter mi bilmiyorum. Galiba kazanamayacağım bu sene. Ya Abby beni sabote etti ya. Ya hala buradalar ya. Benim sinirimi bozuyor bu çocuk. Siz de bu kadar çok ürerseniz herhalde Mücevher Denizi'nin bu tarafındaki en çok nüfusa sahip kasaba bizimki olurdu. Şuna bak ya. Şimdi de bu yılki yumurta avının kazananı Abigail. Of, abi beni sabote etti. Acaba ödül neydi? Vallahi merak ettim. İşte ödülün Abigail, tadını çıkar. Ben hissettim ya, bu sene kazanamayacağım gibi geldi tam başlarken. Ee, o yüzden ne diyelim, tebrikler. Haley, uyudun mu? Ha bir de yattın uyudun konuşmadan, öyle mi? Kalk. Kalk, kalk, kalk. Uyanmıyor. Bilmiyorum, bu hareketler gerçekten can sıkıcı. Krobus'a uğrayacaktık, o da kaldı. Artık yarın uğrayacağım onlara. Bir de gidip gübre alacağım yarın. Işık yapmak için de ayrıca oduna ihtiyacımız var. Çünkü seksen bir odunumuz var. Ve bundan sadece bir ışık yapabiliyorum galiba. Evet, elli odun istiyor çünkü bir tane yapabildim. Harika abi. Bunu da şöyle koy. İyi, şurası bir aydınlandı ya, vallahi açıldı. Şurada bir renkli kabuğumuz varmış. Onu alalım. Bundan da kıyafet yap diye yazmışsınız.
Bu neymiş? Aa, bu ne? Ya bana niye bunu yaptırdınız? Niye trollüyorsunuz beni? O zaman salata koyuyorum bir tane. Bakalım salata ne veriyormuş. Aa güzel. Yeşil bir şey verdi. Gömlek. Aa, daha iyi oldu ayakkabımla. Daha uyumlu oldu. Çok şık oldum. Bu bikiniyi ne yapayım? Haley'e vereyim bari. Veremiyorum ki Haley'e de. Yat uyu ya, yat uyu. on iki bin altı yüz yetmiş bir. Düne göre daha iyi. Hemen hemen aynı ama. Günaydın. Bugün Haley'nin doğum günü olması lazım. Evet. Ee, kendisine hediye götüreceğiz ama birazcık kırgınım. Bakalım Soslar Kraliçesi ne anlatıyormuş. Mücver tarifi. Güzel. E, patates rendeleyin, tuz ekleyerek yağda kızartın. Hava durumu nasıl yarın? Yarın bütün gün yağmur yağacak. Falcı ne durumda? Ruhların keyfi yerinde. Peki. Şuradan bir Hindistan cevizi alayım. Haley al bakalım. Doğum günün kutlu olsun. Bugün doğum günüm müymüş? Öyleymiş. Teşekkürler, bu çok hoş. Günaydın. İyi uyudun mu? Vallahi pek iyi uyumadım ama sen sanırım çok iyi uyudun. Sanırım bugün kameramı kullanabileceğim. Aydınlatma mükemmel. İyi hadi bakalım, git kullan. Evet, uçkunlarımız da olmuş. Onları da bir toplayalım şöyle. Bunların yerine komple ben artık e, çilek ekeceğim. Tabii bunlara hızlı ek koyamayacağım çünkü baştan sürmem gerekir tarlayı. Ve bunu yaparak zaman kaybetmek istemiyorum. O yüzden buraya da normal gübre koyarız. Hepsi aynı zamanda olsunlar. Sıradan gübremizi de buraya koyalım. Ardından çileklerimizi ekmeye başlayabiliriz. Şöyle ek bakalım hepsini. Bunlardan da bayağı iyi kazanç sağlayacağız. Çilek her zaman karlıdır, iyidir, severiz. Aa, buradan da bir şey kırılmış. Bunu da yerine koyayım bir ara. Son üç taneyi de ektik ve seksen tane fazlamız kaldı. Ama problem değil, belki sonrasında seraya ekeriz. Bunları da dolabımıza koyalım. Bunlar bize yeterli olacaktır bir şeyler yaparken. Bakalım uçkun turtası falan öğrenmiş miydik? Öğrenmedik mi acaba uçkun turtası? Bilmiyorum, görünürde yok gibi. Ya da malzememiz eksiktir. Neyse, çok önemli değil. Şimdi ağaç kesmemiz lazım çünkü bizim oduna ihtiyacımız var ışık yapmak için. Bir de tabii buraya ne yapacağımızı düşünmemiz lazım. Çünkü ağaçlandıracağız falan filan bir şeyler yapacağız. Gelmişken şu iki flamingoyu koyayım. Burada dursunlar. Bunları daha sonra koyacağım. Aynı şekilde bunları da şu anlık bırakıyorum böyle. Daha sonra dediğim gibi bunları ayarlayacağız. Sadece yer kaplamaması için koyuyorum. Şimdi bizim gübre almamız lazım. Hızlandırıcılı gübre. Ayrıca tatlı taş meyvemizi götürüp vermemiz lazım. O yüzden önce Pierre'e gidiyorum. Buradaki görev neymiş? Madende yaşayan saldırgan bir yengeç türü bölge... O yedi yüz yirmi altın veriyor. dört tane kes. Ya kabul edeyim de yapar mıyım bilmiyorum. Söz veremem. Merhaba. Ee, şimdi bana ne yapıyorsun biliyor musun? Üstün hızlı ek. Evet, bundan istiyorum. Vallahi bayağı istiyorum. yüz tane verebilirsin. Tamam, hala elli binim var. Onun dışında değişik bir şey ekelim. Mesela bizim portakal ağacımız var mı? Yok. Bunu al. E, şeftali al. Kayısı yok. Kiraz yok. Tamam, hepsini aldık mı? Nar da al. Tamam, hepsini aldım. Paramızı da bayağı e, azalttık ama olsun, problem değil. Şöyle aşağıdan gidelim çünkü bugün pazar. Yani tüccar var. Tüccara da uğramak istiyorum. Aa, burada maun olmuş. Onu da bir keselim.
Şöyle oraya doğru giderken de gördüğüm tüm ağaçları keseceğim. Çünkü odun ihtiyacımız var. Ne satıyorsun bakalım? Hindistan cevizi, balon balığı, işlenmiş kuvars, güneş balığı, şölenlik yemek masası, ender tohum. Al bin altın. Şölenlik yemek masası alsam mı? Nereye koyacağım ki? Yani bilmiyorum nereye koyacağım. O yüzden almak da istemedim. Zaten e, kataloğu aldığımızda onlar da otomatik gelir. Bu yol da inanılmaz tıkanmış bu arada. Gelmişken şöyle keresteleri de toplayalım. Yaşlı Üstad Kanolli. Hala daha en tatlı olanını arıyorum. O zaman alın size tatlı taş meyvesi. Açık ara farkla koklanılan en tatlı şey. Buyurun. Evet, gözler bir kızardı. Yıldız kaydımızı aldık. Enerji barımız iyice arttı. Güzel, enerji seviyemizi de arttırdık. Bu arada bu videoyu on Haziran tarihinde paylaşmayı düşünüyorum. Bugün dokuz Haziran. on Haziran benim doğum günüm. Instagram'da soru cevap yaptığımızda da söylemiştim. O yüzden şimdiden yorumlarda doğum günümü kutlayan tüm arkadaşlara teşekkür ederim. yirmi üç yaşına giriyorum. Bunu da çok soruyorsunuz biliyorum. O yüzden cevaplayayım hazır konusu gelmişken. Doğum günlerimi de öyle çok sevmem. Yani eskiden daha böyle bir severdim falan da bilmiyorum. Uzun zamandır çok da ilgilenmiyorum. Mesela şeye de, üniversite sınavına da doğum günümde girmiştim bir oturuma. E, L Y S'nin birine doğum günümde girdim. O yüzden hiç hoşlanmıyorum. Yani o günden beri hiç sevmedim. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradan tohumları alalım. Eski tohum, ender tohum. Bu ne alaka ya? Buraya ekmişiz bunu. Şunu bir kır bakayım.
Bruh.
Aa! Keresteler boşluğa gitti abi. Ciddi misin? Böyle bir şey var mı? Saçmalık. Nereye gittiler yani? Yok oldu. Peki. Çok iyiymiş. Şimdi ben bu kalan tüm alanları üstün hızlı ekle kaplıyorum. Şu üst kısmı da aynı şekilde kaplayalım. Şimdi şu bölgede üç tane bizim eski meyvemiz var. O yüzden ya bunun yanına doğru devam edelim ya da şurada da eski meyve var. Şöyle bunun etrafına ekmeye devam edelim. Bunu da ne yapalım? Şu köşeye şöyle ekelim. Boş kalan alanlar için de ekebileceğimiz iki tane yıldız meyvesi tohumu varmış. Buralara da daha fazlasını alabiliriz gidip. Öyle yapayım. Gideyim çöle. Yıldız meyvesi tohumu alayım diyeceğim de çöle de gidemiyorum. Çünkü saat geçmiş. Bunlara yenilerini koymayacağım. Diğerlerinin bitmesini bekleyeceğim. Hepsi aynı anda olsun. Çünkü böyle ayrı ayrı uğraşmak biraz saçma oluyor. Buradaki fidanları da bizim bu solda yaptığımız yeni alana dikmeyi düşünüyorum. Ama hangi sırayla ne şekilde dikelim o konuda birazcık kararsızım. Şuradan ışık da yapabiliyorken ışık yapalım. Nerede? İki tane yapabiliyoruz. Şöyle köşelere koy bakalım ışıkları da. Mesela şu köşede bir tane ağaç olsun mutlaka.
Bir tane de onun yanında olsun. Hatta aynı ağaçtan olsun. O yüzden şunu kır ve onun yerine bunu koyalım. Ben özellikle buralara bank falan koymak istiyorum. Onları koymadan hani çok bir şeye karar veremiyorum. Bir de bir tane değirmen falan inşa ettireceğiz. Buraya bir tane böyle çeşme, kuyu. Çeşme yok gerçi de kuyu var. Onu koyarız. Ya da belki balık havuzu koyarız şuraya ortaya. Olabilir. Onu da düşüneceğiz. Siz bu tasarımla ilgili düşüncelerinizi yazın. Bu sadece hani yol kısmı. Derseniz ki bu dıştaki kahverengileri kıralım. Kırarız. Sadece bu yol kalır. Biraz daha alan açılır ama bence bu şekilde daha iyi. Ve zaten daha tamamlanmadı henüz. Burada ne var ne yok? Bir gelişme var mı? Bakayım. Herhangi bir gelişme yok. Benim bir şey yapmam gerekiyor mu bu noktada? Aa, bunun suya ulaşması lazım. Bu engelliyor mu bunun suya ulaşmasını peki? Onu bana bir yazın bakalım. Ha bir de biz Krobus'a gidecektik. Onu unuttuk. Hemen hızlıca Krobus'a bir uğrayayım. Çünkü ondan yeni bir tarif alacağım. Ayrıca pırasa toplamamız da gerekiyor ama hani pek e, rastlamadım pırasaya. Krobus. Bakalım sende neler varmış. Üzgünüm, insanlara karşı çekingenim biraz ama mağazam sana açık elbette. Kristal kaplama tarifi. Evet, işlenmiş kuvarstan yapılıyormuş. Peki, bunu öğrenelim. Orayı o şekilde kaplarız. Yukarıdan gideyim ya, belki pırasa bulurum. Gerçi şu an pırasa bulsak bile e, onu nasıl göreceğim bilmiyorum. Çünkü çok karanlık her yer. Bu arada buraya girmeden de olmaz, şunları bir keseyim, lifleri alalım. Saat bir yirmi. Ben eve bile yetişemeyeceğim sanırım. bir otuz. Şuralarda varsa vardır, alırım dönüş yolunda çünkü geç kalacağım. Ama görünürde yok. Tamam, bir kırk. Hemen eve gidelim ve uyuyalım. Bakalım girebilecek miyim eve? Girdim. Güzel. Artık bayılabilirim. yirmi sekiz bin sadece çiftçilikten kazandık ve başka da bir şey yapmadığımız için toplam kazancımız da bu kadar. Uçkunlar görüyorsunuz. Hani gerçekten iyi para kazandırıyorlar. O yüzden seviyorum. Yıldız meyvesi şarabı zaten tartışmaya bile gerek yok. on beşinci güne geldik. Takvime bir bakalım. Önümüzde boş günler var. Yani doğum günü yok. Şöyle bir dışarı çıkalım. Bakalım çileklerimiz ne alemde? Gayet iyiler, iyi görünüyorlar. Burada onlar da yetişecek. yüz yirmi çilek ektik. Onlar da oldukça onları toplayacağız. Burada da yine bir mektubumuz varmış. Onu da önümüzdeki bölüm okuruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bölümle ilgili düşüncelerinizi yazın ya da tasarımla ilgili fikirlerinizi mutlaka yazın. Bildirimleri falan filan açmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten o muhabbetleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şöyle bir selam vereyim size. Bay bay.